Arkadaşlar, Yaşayan Tarih kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Söz 11. bölüm fragman tahminleri yapacağız arkadaşlar. Fragmansız ön analiz videosu yayınlıyoruz şu anda. Birinci tahminimiz arkadaşlar, Eylem ölmedi. Orada dikkat ettiyseniz gelen doktor zaten birazcık şaibeli konuşuyordu arkadaşlar. Doktorun hani gözleri resmen yalan söylediğini haykırıyordu arkadaşlar. Zaten hani Bahar da doktora sorduğu zaman Eylem öldü mü diye, nasıl öldü diye, durumu iyi gidiyordu diye. Hani beklemediğimiz bir şeyler oldu dedi. Hani birazcık işi kıvırmaya çalıştı arkadaşlar. Bence bu Sebo'nun oyunu arkadaşlar. Eylem yani Fethi tarafından vurulduğunda Sebo oradaydı. Kaçmadan önce Eylem'in vurulduğunu gördü. Bence yurt dışındaki arkadaşlarını aradı. Bunun büyük abileri de bu işi ayarladı arkadaşlar. Sebo'nun tek başına bu işle uğraşmasına gerek yok. İşaret vermesi yeterli diyoruz. Şimdi diğer tahminimize geçelim arkadaşlar. Çolak'ın oğlu olduğu kesinleşti arkadaşlar. Ölmek üzere olan o terörist hastaneye kaldırıldığı zaman son anda bunu Doktor Bahar'a söyledi arkadaşlar. Şimdi benim aklımda iki isim var. İnşallah onlardan ikisi de değildir. Çünkü hani filmde olsa öyle it bir karaktere, yani kusura bakmayın it dedim ama öyle it bir karaktere Ateş ya da Yavuz Komutan'ı düşünüyorum arkadaşlar. Yani inşallah ikisi de değildir. Ama yani biliyorsunuz Ateş'in ailesi hiç yok arkadaşlar. Hani bırakmış gitmişler. Yavuz Komutan'ın da babası tamamen hani ne olduğu belli değil, hiçbir bilgimiz yok. O yüzden de zaten hani bütün sitelerde Yavuz Komutan'ın babası şudur budur diye haberler de çıkıyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Diğer bir söyleyeceğim şey de arkadaşlar, dizi bence en geç 2 hafta içinde bitecek arkadaşlar. Final yapacak, sezon finali. Bence final Çolak'ın son zamanı olacak arkadaşlar. Tamamen istifaları bırakıp çıktıkları gibi Çolak'ı yakalayıp gelecekler arkadaşlar. Bunu da neden hani böyle düşündüğümü sorarsanız, çünkü bu tarz devamlı dizilerde arkadaşlar kötü karakter genelde sezonluk olarak değişiyor. Bu yüzden de hani belki bir sezon daha Çolak oynatabilir ama ben Çolak'ın bu sezonda tamamen piyasadan silineceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani yerini kime bırakacak bilmiyoruz ama Çolak tamamen piyasadan silinecek arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar kanalıma abone olup destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni fragman yayınlandığı zaman daha net, her şey daha net bir şekilde açıklayacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.